Fuat Uğur, Putin'in hastalığı, Yahudi doktoru ve diğerleri. Putin'in Türkiye'yi esip gürlemesi, bundan sonra Türk uçakları Suriye sınırını bir aşsınlar da görelim demesinin ardından 2 gün geçmedi. Ortada kalmayan bir Suriye devletinin sınırına yönelik hassasiyet neymiş hep birlikte gördük. Lübnan Hizbullah'ının üst düzey komutanlarından Samir Kuntar, İsrail savaş uçakları tarafından Şam yakınlarındaki Ceramana bölgesindeki karargahının bombalanmasıyla öldürüldü. Sonuç, Suriye'de sınır yok, her yer delik deşik. Orada bir devlet varmış gibi yapmak Türkiye için en başından beri hataydı zaten. Peki Putin İsrail'le ilişkileri dondurur mu? Ekonomik ambargo uygular mı? Yoksa etrafındaki oligarkların çoğunun Yahudi olması nedeniyle bundan tırsar mı? Ha bir de kanser hastalığını tedavi eden Yahudi doktorun İsrail devletine verdiği bilgiler gözünü mü korkutur? Türkiye için bu bilgi yeni ama İsrail'de üst düzey siyasetçiler arasında Putin'in kanser hastası olduğunu bilmeyen yok. Sık sık kaybolması ve haftalarca ortaya çıkmamasının da gördüğü tedavi nedeniyle olduğu söyleniyor. Putin'in sadece ekonomik kriz götürmeyecek anlayacağınız saldırganlığı ve tutarsız davranışlarının sebebi biraz da burada aranmalı. CHP'nin Alevileşmesi ve İran parmağı. CHP'nin içine sadece Fethullah Gülen örgütü sızmadı. Eren Erdem örneğinde olduğu gibi İran kriptoları da parti içinde cirit atıyor. İran derin devletinin CHP'ye ilgisi Türkiye'nin muhafazakar tabanında aradığını bulamaması yüzünden başladı. İran İslam devrimi nedeniyle Türkiye'deki İslami kesim, özellikle gençler İran'a sempatiyle bağlandılar ilk yıllarda. Ama AK Parti'nin kurulması ve iyi bir teşkilatçı olan Tayyip Erdoğan'ın AK gençlik örgütlenmeleriyle muhafazakar gençlik tabanı İran'daki devrim hayalinden kurtarıldılar. Bunda gençlerin İran'ın aslında Şii yayılmacılığını esas aldığını, görünürdeki İslam kardeşliğinin sadece vitrinden ibaret olduğunu ve esasında Sünnileri Şiileştirmek gibi bir gayretin içinde olduklarını idrak etmesi etken oldu. İran tarih boyunca Fars yani Pers İmparatorluğu hayaliyle Şiiliği hep taşıyıcı bir güç olarak kullandı. Şimdi de aynı tabloyla karşılaşıyoruz. Orta Doğu'da, Suriye'de, Bahreyn'de, Yemen'de ve Kuzey Azerbaycan'da. Ancak Kuzey Azerbaycan'da Devlet Başkanı İlham Aliyev İran ajanlarıyla ilgili gereken neyse yaptı ve onlara anlayacakları dilden cevap verdi. CHP içindeki Eren Erdem ve benzerleri AK Parti içinde barınamayan İran'ın CHP içindeki kriptoları. Zaten CHP'nin Iğdırlı bir Şii olan Sinan Oğan'ı partiye davet etmesini not olarak almıştık. Gerçi Eren Erdem İran'la Türkiye arasında bir savaş çıkarsa İran'ın yanında yer alırım diyerek kendini deşifre etti ama o buzdağının görünen yüzü sadece.
İran derin devleti CHP içinde Alevilerin üzerinden faaliyet icra etmeye başladı. Tıpkı 2. Bayezid ve Yavuz Sultan Selim zamanında Şah İsmail'in Anadolu'daki Alevi Türkmenleri ayaklandırmaya çalışması gibi bir icraat bu. Çünkü CHP İran derin devleti için bereketli bir zemin. Sebebini CHP İstanbul İl Başkanlığı seçimlerinde görebiliyoruz. İstanbul'daki ilçe kongrelerine bakıyoruz. Toplam 39 ilçenin 34'ünün başkanlığını Alevi adaylar kazanmış. Ama CHP Genel Başkan Yardımcısı Erdoğan Toprak'a göre CHP İstanbul tabanı tam bir mozaik. İl başkanlığı için en kuvvetli aday benim de yakından tanıdığım bir isim Cemal Canpolat. Eskiden orta halli bir iş adamıydı ama şimdi büyük şirketlerin sahibi. Cem Vakfı'ndaki çalışmaları olan tabanla sıkı ilişki kuran bir aday Canpolat. Ağzı laf yapar, kendini dinletir ve iyi kalplidir aynı zamanda. Canpolat'ın kazanmasına neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Ama bence şansı yok. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu aklından zaten 39 ilçenin 34'ünü kazandık, il başkanını da Sünni yapalım diye geçirebilir ve Çetin Soysal, Gökhan Zeybek ya da Kemal Türker'in damadı Oğuz Soydan'ı işaret edebilir. İran derin devletinin niyetlerinden CHP İstanbul İl Başkanlığı seçimlerine dek entegre bir dünyada yaşıyoruz. Ama bu entegrasyonda nedense bizler İran'da yokuz. Bu tuhaflık bir gün sona erer herhalde. Fuat Uğur, Türkiye.